Yarrak.
Evet! Yarrak! Yarrağı bildiniz! Yarrağı bildiniz! Yarrak! Evet.
Nasıl kontrol edeceğime bakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Anlamadım ki amına koyayım. Ha, WASD'ydi. Ananı sikeyim.
Aga!
Aga! Ananı sikeyim.
<laughs>
Aga gördün mü?
Gördüm.
WASD ileymiş biz. W'ye basınca aşağıya gidiyor amına koyayım. Dur. Hazır mısın aga?
Hazırım, video da hazır. Haydi bismillah. Atla lan.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın atlayıştı. Evet, omuz ve baş sallama. Evet ve Yaşar görünüyor.
Oğlum deli indim lan.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lancire, o, dorime, ameno, o mandare impera, ameno, binere, binere, lanciro, lancire, o, ameno.
Öldüreceğiz diye ben oradaydım.
Tamam, bir daha şu kaçtık şeyini alır mısınız abi?
O yarrak öldürürsün.
Edit yapacağım da. Kaçtık lafını alır mısınız? Ben dedim sana kaçalım diye.
Ne?
Yok birader, o her zaman olan
Bir daha der misin Caner? Bir daha der misin aynısını?
o her zaman olan bir şey değil.
Bir daha der misin?
Burada bir yerdeydi sanki.
Amına.
Aha aldım.
Al çabuk al çabuk.
Allah şunu geliyor.
Aldım aldım, sakin.
Geliyor geliyor geliyor.
Gel.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Kaçalım mı? Geri geldi ananı. Geride kal.
Kime aldı?
Ya ne beklersin?
Kaçalım mı dedim size. <laughs> İyi amına koydum.
Ben.